Merhaba arkadaşlar, bugün Volkswagen Jetta 2014 model HİGHLİNE aracın kapalı olan özellikleri vardı arkadaşlar beyinde. Bunun özellikleri araca kazandırdık, kapalıydı. Emre kardeşimizin aracı. Aracına bunu kazandırmak için yanına geldik. Aracın özelliklerinden bir tanesi katlanan ayna. İçeriden katlanıyordu ama araç dışarıdan kilitlediğinizde katlanma olmuyordu. Araç kilit açma düğmesine basıyorum. Uzun basmada arkadaşlar kumandaya katlanan ayna bu şekilde devreye giriyor. Bir diğer özellik korna selamlama. Araca geldiğinizde kilitlerken araçla Volkswagen'de arkadaşlar bir sefer korna kilitleme uyarısı veriyor. Bu şekilde bir korna bildirimi var. Bir de arabanın orijinal alarmı var. Aracımızı kilitledik. 30 saniye sonra araç alarm moduna giriyor. Uyku moduna girdikten sonra gittiğinizi bilip 30 saniye sonra araçın dışarıdan biri gelip camı kırıp maymuncukla bir şekilde arabayı eğer açtığı anda kapılara duyarlı alarm direkt devreye giriyor ve immobilizeri devre dışı bırakıyor araç. Aracın çalıştırmasına izin vermiyor. Siz gelene kadar, kumanda açma düğmesine basana kadar araç korna dörtlüyle korna devreye girer. İçeriden camı kırdığını farz ediyor araç. İçeriden aç kardeşim eline. Bu şekilde alarmı var arkadaşlar Volkswagen'de. Kumanda düğme açma düğmesine bastığında da araç bu şekilde dörtlüyle kornayı devre dışı bırakıyor. Bir diğer özellik kadran selamlama. Bek. Kadran selamlaması, aracın aynaları da bu arada kapalı. Katlanan aynayı açmak için de arkadaşlar anahtarı takıp kontağı çevirdiğimizde katlanan ayna bu şekilde ve kilometre saatinde kadran selamlama özelliği var. Açınca arkadaşlar bir saniye. Kapıyı açtık. Geri kapattık. Bu şekilde kadran selamlama özelliğini ekledik. Ek yakıt bilgisiyle birlikte aracı otoban konfor sinyali 3 sefer yanıyordu arkadaşlar. Artık 5 sefer yanıyor dokunmatik sinyal. Bir kere dokunduğunuzda bu şekilde 5 sefer 3 sefer veriyordu. Şimdi artık 5 sefer Bu özelliği faaliyete kazandırdık. 5 sefer otobanda şerit değiştirirken veya rahatlık olsun diye dokunmatik sinyal isterseniz bu şekilde bir 5 sefer sinyal verme özelliğini aktif ettik, araca kazandırdık. Bir diğer özellik sis kombinasyonu var arkadaşlar. Aracın bu sisleri yanıkken selektör yaptığınızda araç sisleri kapatıyor. Bir yap kardeşim. Selektör şu an yaptığında araç gördüğünüz gibi sisleri yakıyor arkadaşlar, kapatıyor arkadaşlar. Bir diğer özellik dedik arkadaşlar. Gündüz ledinin sinyal verdiğiniz tarafa sönmesi özelliği var. Sinyal ver kardeşim bir tarafa. Sinyal verdiği tarafa da Volkswagen grubu Audi gibi gündüz ledini söndürmesi var. Diğer tarafa ver kardeşim. Bu şekilde gördüğünüz gibi gündüz ledini söndürüyor arkadaşlar. Bu özelliği araca kazandırdık. Bir de 140 km hıza ulaşınca araç otomatik uzunları yakıyor ve farkındalık yaratmak için otobanda kazaya sebebiyet vermeme adına araç otomatik farını yakma özelliğini açtık uzunları açması için. Bir diğer özellik arkadaşlar, ani frende 90 km hızla gidiyorsunuz. Ani bir köpek, kedi veya biri fren yaptığında, siz fren yaptığınızda arkadaki araç size çarpmaması adına araç otomatik dörtlüleri kendi yakıyor. Bu özelliği kazandırdık araca. Bir diğer özellik welcome eve takip ışıklandırması özelliğini açtık arkadaşlar. Bunu da araca kazandırdık. Bir diğer özellik olarak da ek yakıt bilgisini de araca ekledik. Bu özelliklerin hepsini araca kazandırdık. İyi günlerde kullansın inşallah Emre kardeşimiz. En çok beğendiğin özelliklerden iki tanesi hangisi oldu? Beğendiğin?
Korna selamlama bir de alarm.
İyi günlerde kullanman dileğiyle kardeşim. Hayırlı günler herkese. Yapmak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler arkadaşlar. Herkese iyi günler.